Merhaba. Bugün İspanya'nın Granada şehrinde yer alan ve tarih boyunca birçok medeniyetin izlerini taşıyan büyüleyici bir yapı olan El Hamra Sarayı'nı keşfedeceğiz. Bu saray, Endülüs İslam kültürünün zarafetini ve zenginliğini yansıtırken aynı zamanda İspanya'nın tarihi ve kültürel mirasının önemli bir parçasıdır. Saraya ait ilk yapılanma, milattan sonra sekiz yüz seksen dokuza tarihlenen Roma dönemi surlarının üzerine küçük bir kale inşa edilerek başladı. on üçüncü yüzyılın ortalarına kadar bir onarım yapılmayan kale, Granada Emiri Muhammed Nasır döneminde bugünkü görünümüne kavuştu. bin üç yüz otuz üçte Granada Sultanı birinci Yusuf, kaleyi hükümdarlık sarayına dönüştürdü. bin dört yüz doksan ikide bölgede yeniden Hristiyan hakimiyetinin sağlanmasının ardından, saraya kısmen Rönesans mimarisinin etkilerinin görüldüğü çeşitli eklemeler yapıldı. El Hamra'nın yapımı devam ederken Endülüs'ün diğer önemli iki şehri Kurtuba ve Sevilla, bin iki yüz otuz altı ve bin iki yüz kırk sekizde Hristiyan Kastilyalıların eline geçmiştir. Paris'teki Arap Dünyası Enstitüsü eski başkanı Edgar Pisani sarayın, İslam medeniyetinin insanlığı ulaştırabileceği en yüksek noktalardan biri olduğunu söyledikten sonra El Hamra'yı şöyle anlatır. Endülüs İslam sanatını, Müslüman İspanya tarihinden ayrı düşünmek imkansızdır. El Hamra inşa edilirken hiçbir şey tesadüfe bırakılmamış, her detay özenle hesaplanmıştır. Kavislerin bölünüşünde, tek ve çift sütunların hoşa giden bir tarzda yerleştirilmelerinde, kapı ve pencere yerlerinin mükemmel konumundan bunu anlamak mümkündür. İşte bu sayede harikulade perspektifler ortaya çıkmış, avlular ile açık salonlar arasında güneş ışığı, suların akışı ve gölgelerin oyunu buluşturularak dış alemle inanılmaz bir uyum ve zarafet sağlanmıştır. Bu, sanki el deyince kırılıp dökülecek hissi veren yüksek bir zarafettir. El Hamra'yı gerçekten anlamak için sarayın içindeki pek çok kitabeyi anlayarak okumak gerekir. Kur'an'dan alınan ayetlerin ve İbn Zamrak'la diğer Müslüman şairlerin mısralarının kazınmış olduğu bu kitabeler bazı duvarları tamamen kaplamakta, kemerler, kapı çerçeveleri ve sütun tekneleri boyunca uzayıp gitmektedir. Öyle ki bu yazıları süsleme motiflerinden ayırmak neredeyse imkansız haldedir. Girift bir yapıya sahip olan El Hamra Sarayı, birbiriyle bağlantılı odalar ve salonlar, bu mekanların arasında yer alan avlular, yeşil alanlar, fıskiyeli havuzlar, akar çeşmeler ve bahçelerden oluşmaktadır. Ama tüm bu mekanlar belli bir düzen içinde dizilmiştir. Bu düzen, Yahya Kemal Beyatlı'nın İspanya'daki elçilik görevi sırasında kaleme aldığı satırlarda şöyle özetlenir. El Hamra'ya basit bir dış kapıdan giriliyor. Girerken harikulade bir mekan içine girileceğinin farkına bile varılmıyor. Girdikten sonra bir alemden başka bir aleme geçmiş. Sanki bir rüyanın ortasına düşmüş gibi gözlerimi kapadım ve açtım, öylesine bir hayret içindeydim. Bu şaşkınlık daireden daireye geçtikçe arttı. Nazar değmemiş bir beyazlık içinde, sülüs bir yazı sarmaşığı gülümseyen bir güzellikle bütün duvarları sarmış. Nakışın ve oymanın hudutsuz oyunları, tavanların derinliklerine kadar her tarafı örtmüş, Ama her taraf yine de bembeyaz görünüyor. Saray içindeki tüm oda ve salonları çepeçevre dolaşan bir sözcük, Orta Çağ'ın ünlü, Endülüs'teki yedi yüz seksen yıllık İslam hakimiyetinin de önemli sarayı sayılan El Hamra'nın sırrını içerdiği söylenen Arapça bir cümledir. Bu sözcük, Allah'tan başka galip yoktur anlamını taşır. Bu bakımdan dünyanın hiçbir yerinde Allah adını bu kadar çok zikreden sütun, kemer, kubbe, tavan, kapı ve duvara sahip başka bir saray yoktur. Sarayın çok uzun yıllar kendi haline bırakıldığı, evsiz insanlara barınak haline geldiği bilinmektedir. Bu dönemde bakımsızlıktan dolayı bazı yerlerde duvar kabartma süsleri dökülmüş, hor kullanmadan dolayı kapı ve pencereler tahrip olmuştur. Sarayın divan odası denen idari bölümü avlusunun bir zamanlar koyun ağlı olarak kullanıldığı, yine bu bölümün arka kısmında kapel haline çevrilen ibadethaneye geçiş için bir duvarın yıkılarak kapı haline dönüştürüldüğü bilinmektedir. Sarayın harem kısmındaki bir oda ise bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Washington Irving'in ikametine tahsis edilmiş ve Amerikalı yazar bu odada El Hamra ile ilgili anılarını kaleme almıştır. Gırnata'nın bin dört yüz doksan iki yılında düşüşünden sonra beşinci Karl Sarayı'nın yapımı için El Hamra'nın bir kısmının yıkıldığı bilinmektedir. Bu yıkılan bölümlerin neler olduğu, bu yıkımla sarayın neler kaybettiği ise hiçbir zaman öğrenilememiştir. Tüm bu olumsuzluklara rağmen El Hamra'nın ayakta kalmak için zamana karşı direndiği söylenebilir. on dokuzuncu yüzyıl sonunda başlayan restorasyon çalışmaları yirminci yüzyılda yabancı ziyaretçilerin artışı sonucu hız kazanmış, sarayın yavaş yavaş eski ihtişamına kavuşmasına katkı sağlamıştır. İspanyol makamlarının restorasyonda süslemelerin aslına ve obje fonksiyonlarına mümkün olduğunca sadık kalmaya dikkat ettikleri de bilinmektedir. Saray, İspanya'nın çok kültürlü geçmişinin sembolüdür. Farklı dinlerin ve kültürlerin uyum içinde yaşayabileceğini gösterir. El Hamra, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve ziyaretçilere geçmişin zenginliğini keşfetme fırsatı sunar. Bugün El Hamra Sarayı, yüz binlerce ziyaretçi tarafından her yıl ziyaret edilmektedir. Ziyaretçiler, tarihin büyüleyici atmosferini hissedebilecekleri bahçelerde dolaşabilir, sarayın iç mekanlarını keşfedebilir ve eşsiz manzaraların tadını çıkarabilirler. El Hamra Sarayı, İspanya'nın kültürel ve tarihi mirasının önemli bir parçasıdır. Her köşesinde geçmişin derin izlerini taşır ve ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Umarım bu kısa tanıtım, sizleri bu büyülü sarayın mistik dünyasına götürmüştür. Umarım bu kısa tur, sizlere bu görkemli saray hakkında biraz bilgi vermiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.